Arkadaşlar, şimdi size muhtemelen ilk defa duyacağınız bir dolandırıcılık yönteminden bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili birkaç müşterimizden gelen bir geri bildirimle ilgili konuyu araştırınca gerçekten de 3 aşağı 5 yukarı bu noktada bir dolandırıcılık yöntemi olduğunu anladık. Tabii bu Türkiye'de yasal bir, yani yasal dolandırıcılık yöntemi diyebiliriz buna. Bunun açıklamasını yapmak gerekirse şöyle bir durum var. Öyle profesyonelce yapılmış bir site üzerinden yürütülen bir dolandırıcılık yöntemi var ki burada kesinlikle hiçbir şekilde hukuki bir işlem başlatamıyorsunuz. Yani konuyu da açıkçası şöyle anlatayım, detaylandırayım da açıkçası. İnternet sitesi kuruyor bir vatandaş. Lastik dükkanı olarak kuruyor. Lastik tedarik sitesi olarak kuruyor. Muhtemelen şahıs firması, yani firma şahıs firması ve bildiğimiz bütün premium markaların yarı fiyatından daha az bir fiyata siteye koyuyor. Tabii ödeme aracı olarak da sadece havale kabul ediyor. Zaten buradaki mantık da önemli olan havale olması. Diyeceksiniz ki yani gönderiyor. Evet, lastik gelmeyince dolandırılıyor mu? Hayır. Şöyle yapıyor arkadaşımız. Yani dolandırılıyor fakat yöntemi çok farklı. Siz buna lastikle ilgili siteden lastiği beğeniyorsunuz. Havaleyi yolluyorsunuz. Size bir geri dönüş sağlanıyor. Diyor ki siparişiniz alınmıştır. 4 gün içinde, 3 gün içinde kargolanacak diye size geri bildirim yapılıyor. Ve asıl kelam 3-4 günün sonunda lastik gelmiyor size. Fakat firmadan size geri dönüş yapılıyor. Diyor ki lastik de stoklarda bulamıyoruz. Daha doğrusu depomuzda yok. Ama bizim 30 tane, 20 tane depomuz var. Bunları bir kontrol edeceğiz. Bu bir süreç alacak. Bu süreç sonunda eğer lastiğin olmadığını anlarsak ya da lastiğin olmadığını kesinleştirirsek paranızı olduğu gibi iade ediyoruz diyor. Tabii burada diyeceksiniz ki yani bunun neresi dolandırıcılık? Şöyle bir şey var. Zaten o lastiği size göndermiyor. Ve bu sürecin sonunda da muhtemelen parayı da size geri gönderiyor. Ama buradaki mantık şöyle. Bu gün içinde yapılan bu satışların, yani bu ciddi bir rakamlar tabii. Çünkü her lastik siparişi ortalama buradaki sistem için söylüyorum 13-14 bin lira bandında. Ve aşağı yukarı düşünsenize 1000 kişi böyle bir işlem yaptırmış olsa aşağı yukarı 13-14 milyon gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Ve muhtemelen bu şahıs bunu 14 gün 15 gün günlük faizle işletiyor bu parayı. Yani siz lastiği beklerken o sizin paranızla günlük faizle işleterek 14 günün sonunda da sonra size dönüp diyor ki ya kusura bakmayın lastik yokmuş. Biz paranızı iade ediyoruz ve gerçekten de bu iade sağlanıyor. Ama diyeceksiniz ki bunun nasıl suç olduğunu, yani suç değil diyorsunuz. Bu yasal bir dolandırıcılık. Alt çerçevesini şöyle hazırlamış. Çok güzel bir internet sitesi yapmış. Bütün premium markaları koymuş. Çok güzel bir açıklama yapmış. Ödeme kısmında da güvenli ödeme Go dediğimiz temayı kullanmış. Oraya sitenin içine yerleştirmiş. Sağ tarafında BDDK'nın Logosunu koymuş oraya. Yani buraya müşteriye güvenliymiş imajını vermek için bütün detaylar düşünülmüş. Ve özellikle de şunu yapmış. Yani bu firma kurumsal bir firma değil. Yani şöyle limited bir firma veya anonim bir firma değil. Şahıs firması. Çünkü verdiği IBAN ve isim soyisim bir şahsa ait. Buradaki amaç nedir peki? Şimdi siz limited firmalarda veya anonim firmalarında havale yaptığınızda parayı istediğiniz gibi böyle bankalara yollama, yani transferini sağlayıp faizi işletemezsiniz. Çünkü bunun için bir yasal bir çıkış olması lazım. Örnek veriyorum. Ticari ödeme olur, e-ticaret ödemesi olur, çalışan ödemesi olur, kurumlar ödemesi olabilir. Yani kesinlikle ticari hesaplarda bunu işletme sahipleri bilir, kurumsal işletme sahipleri. Öyle kafanıza göre paranızı da kendi paranızı da kullanamazsınız yani. Ama şahıs firması olduğunda devletin bize, yani daha doğrusu şahıs firmalarına tanıdığı bir imtiyaz vardır. Yani paranı istediğin gibi kullanabilirsin. Ahmet'e atarsın, Mehmet'e atarsın, X kişiye atarsın, önemli değil. Muhtemelen bu hesapta biriken paraları olduğu gibi ikinci bir hesap adına olmayan güvenilir bir kişinin hesabına bu parayı atıyor. Bu parayı burada günlük faizle işletiyor ve ciddi bir rakamlar. Yani aylık paranın maliyetinin %5 olduğunu düşünürsek şu anki faiz koşullarında 12-13 milyon da aşağı yukarı 14-15 günde 200-250 bin lira gibi hiçbir gideri olmayan bir gelir elde etmiş oluyor. Ve vergisiz kazanç bu. Şimdi bununla ilgili birkaç tane müşterimden geri dönüş oldu. Sonra ben bu siteyi şikayet.com'da baktığımda ya binlerce bununla ilgili mesaj var. Tabii ben burada isim veremeyeceğim. Çünkü maalesef ülkemizdeki yasalar sadece namussuzlar için olduğu için bu yasa beni korumuyor. Şimdi ben bunu burada ifşa edersem bunun bir bedelini daha ödemek istemiyorum. O yüzden sadece şunu söyleyeyim. Gördüğünüz internet sitelerinde eğer %5'lik bir fiyat farkı varsa anlayabilirim. Ama %50, %30, %40, %20 bu fiyat farkları varsa kesinlikle söyleyeyim. Bu sizi dolandıracak anlamına gelir. Lütfen bu konuda dikkatli olun ve bu tuzağa düşmeyin. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.